yirmi beşinci soruda dik koordinat düzleminde eksi bire sıfır ve bire sıfır noktalarına uzaklıkları toplamı dört birim olan noktaların geometrik yerinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar iki noktaya, iki farklı noktaya uzaklıkları toplamı sabit bir sayı olan noktaların geometrik yer denklemi bir elips belirtir. Eksi bire sıfır ve bire sıfır noktaları bizim elipsimizin odak noktaları olacak. Burada hemen analitik düzlem üzerinde gösterelim. Burası eksi bir noktası, odaklarımızdan bir tanesi. Burası bir noktası. <clears throat> Burada x ekseni üzerinde noktalarımız nerede olacak? Onları e, hemen bulalım. E, şurada bir nokta ve burada bir nokta alıyorum. Bunun bire ve eksi bire uzaklığı toplamı dört birimse e, burası iki noktasıdır. Yani ikinin bire uzaklığı bir birim, eksi bire uzaklığı üç birim, toplam dört birim olacak. Ve yine burası eksi iki olacaktır arkadaşlar. Burası bir birim, e, burası üç birim olacak şekilde. Yine aynı şekilde y eksenini kestiği noktaları bulalım. Burada da bire ve eksi bire olan uzaklıkları toplamı dört birimse şöyle üçgen belirttiğimiz zaman ikiye iki olacak. Bu da x eksenini kök üç ve eksi kök üç noktasında kestiği anlamına gelir. Buradan elipsimizi şu şekilde çizdiğimiz zaman denklemimizi nasıl buluyorduk arkadaşlar? X kare bölü dört artı iki de kestiği için ikinin karesi. Y'yi de kök üçte kestiği için y kare bölü üç eşittir bir diyoruz. Payda eşitlersek buradan üç x kare artı dört y kare eşittir. Payda da oluşacak on ikiyi de karşı tarafa atarsak on iki olacaktır. Yani cevabımız Edirne olur arkadaşlar.